Gelin biraz böyle. Şu makasları.
Kaderin üstünde bir kader vardır. Ben gelen bir karar vardır. Geceyi onaran bir mimar vardır. Göğsünde şiir vardır.
Tamam. Tamam ya. Ha, tamam.
Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan, ecdadın yolundadır, milletinin gür sesi.
Ayrılmayız biz, bir vatanda harman olduk, kardeş olduk biz. Hep birlikte Türkiye'yiz, tek milletiz biz.
Gözü yaşlı anaların iman dolu, kefeni sırtında. Erdoğan, Erdoğan, yürekli adam.
Sinesi kan dolu, kefeni sırtında.
Baş kaldırdıkça vesayetler bir bir yıkılsın. Mazlumlara aydınlık yollar açsın.
Diye, bütün yüzler gülsün diye, kavga değil kardeş diye. Evet, rahat uyusun şehitler, evet diyoruz. Bir tek derdimiz, evet diyoruz.
Durdurmak davasını, o dava ki gözü yaşlı anaların bu.
Sevdamızdan vazgeçmeyiz, baş koymuşuz biz. Vatan için millet olduk, ayrılmayız biz. Bir vatanda harman olduk, kardeş olduk biz. Millet için milyonlarca, milyonlarca evet.
Bir yiğidi ağırlıyoruz. 15 Temmuz gecesi gözünü kırpmadan Başkomutanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la beraber, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'la beraber gözünü kırpmadan TRT'ye gidip o alçak hainlere dersini veren Sayın Bakanım, hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Midyat'a, evinize hoş geldiniz efendim. Midyat sizin eviniz. Siz her ne kadar Trabzonlu olsanız bile biz sizi Midyatlı olarak kabul ediyoruz. Sizden şeref duyuyoruz Sayın Bakanım. Midyat'ı onurlandırdınız, Midyat'a şeref verdiniz. Midyat kararını verdi. 16 Nisan'da Başkomutanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde evet dedi. Saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Ülkemize, vatanımıza, bayrağımıza, Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmak için 16 Nisan'da hepimiz evetin altına mührümüzü basacağız. 16 Nisan referandumu bizim için niye önemlidir? Bir kere darbecilere karşı bir zafer günü olacak. Bundan sonra darbelerin devrini kapatmak için 16 Nisan'da evet mührünü atmak zorundayız değerli arkadaşlar. Evet attığımız zaman Türkiye'nin önünü açacağız. İkincisi arkadaşlar, Koalisyon hükümetleri yok olacak. Bundan sonra tek parti dönemi, ha kim gelirse gelsin, hangi parti gelirse gelsin, kendi programı doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti'ne ve bu ülkeye hizmet yapacak. Daha önce gördüğünüz koalisyonları, hükümet kuramıyorlardı, Cumhurbaşkanı kuramıyorlar, seçemiyorlardı. Bunları engellemek için 16 Nisan'da anayasa değişiklik referandumuna evet diyeceğiz. Midyat buna hazır mı arkadaşlar? Söz mü arkadaşlar? Türkiye'de bürokratik oligarşiyi yıkmak için sandığa gitmemiz lazım. Bir oy bir oydur. Bir oyda ne çıkar demeyin arkadaşlar. Herkes kendisine düşen görevi, yurttaşlık görevini yapmak zorundadır. Biz her zaman bu desteği sizden gördük. Çok insan bizim belediye seçimlerinde, milletvekili seçimlerinde yataktan çıkıp bizim için gitti, bize oy verdi. Sizden istirhamımız, sizden ricamız 16 Nisan'da da aynısını yapın.
Bu meydana niçin geliyorum biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bu Midyat dualı bir yerdir. Bereketle bir başlangıç yapmak için geliyoruz. Hayır duanızı almak için geliyoruz. Cenab-ı Allah'ın bizi kazadan beladan korusun diye şu güzel insanların yanımızda duamızla olmasını istediğimiz için geliyoruz. Bu meydan hiçbir zaman bizi boş çevirmedi, Allah'ımıza şükürler olsun. Hiçbir zaman kuvvet verdi, güç verdi, kudret verdi bize. Burası büyük bir medeniyet. Burası büyük bir tarih. Burası büyük bir kültür mirasıdır. Midyat, güçlü bir ses bekliyoruz. Kuvvetli bir ses bekliyoruz Midyat sizden. Bu ses Trakya'dan duyulsun, Karadeniz'den duyulsun, Akdeniz'den duyulsun, Ege'den duyulsun, İç Anadolu'dan duyulsun. Bu sesi herkes duysun. Midyat, size soruyorum. 16 Nisan günü yeni bir tarih yazmaya ve sandıkları patlatmaya hazır mısınız? Midyat, ben ne diyeyim ki? O kadar güzel bir evet dediniz ki Allah evetlerinizi daim etsin. Bu ülke ne zaman ama ne zaman bir karar verecek olsa Midyat asaletiyle, medeniyetinin kendisine bırakmış olduğu o büyük anlayışla birlikte hep sırat-ı müstakimde oldu. Hep dosdoğru oldu. Hep birlikten yana oldu. Hep beraberlikten yana oldu. Şehmuz Başkan neredesin?
Eskiden Şehmus Nasıroğlu dediğim zaman meydanda kıyamet kopardı. Sorayım mı? Şehmus Nasıroğlu'nu seviyor musunuz? Evet. Anlaşılıyor ki kararınızı vermişsiniz ve evet cümlesini de evet kelimesini de iyi kullanıyorsunuz. Allah sizden razı olsun.